Basketbol takımına girmek istiyormuşsun öyle mi? Seni gidi cüce. Sen mi basket oynayacaksın?
Dur bakalım nereye böyle? Bizim maçımız var.
Ama biz de oynamak istiyoruz.
Oynamak istiyorsan sıranı bekle.
Burası okulun spor salonu. Diğer tarafta biz de oynayabiliriz.
Evet ama sen daha bizim kim olduğumuzu öğrenemedin.
Neler oluyor burada?
Sohbet ediyoruz hocam.
Ben sizin ne konuştuğunuzu biliyorum. Hadi bakalım herkes sınıfına. Neler oluyor burada?
Okula bu yıl geldim. O iki kız kendilerine matematik ders notlarını vermediğim için bana hesap soracaklarını, ayağımı denk almam gerektiğini söylediler.
Merhaba hocam, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba hocam. Biraz önce okul spor salonunda iki grubu gördüm. Öğrenciler arasında sorun yaşanacak gibi duruyor. Ben onlara sınıflarına gitmelerini söyledim. Ayrıca sınıfa yeni gelen öğrenciye iki kız öğrencinin ders notu konusunda baskı yaptığını gördüm. Ne yapabiliriz?
Hocam bu durumu bir fırsata çevirebiliriz. Tüm sınıflara akran zorbalığı konusunda çalışma yapabiliriz. Beden eğitimi, müzik, Türkçe, matematik gibi derslerde de bu konuda öğretmenlerin etkinlik yapması faydalı olacaktır. Ayrıca sınıf rehber öğretmenleri, o çocukların ailelerini çağırarak gerekli uyarıları yapmış olur.
Sevgili çocuklar, bugün rehberlik servisiyle içinizden bazıları ile ilgili görüştüm ve sizin adınıza üzüldüm. O nedenle bazılarınızın ailelerini okula davet ettim. Bugün size okullarda sıklıkla karşılaşılan bir kavramdan bahsedeceğim. Bu kavramın adı akran zorbalığı. Akran zorbalığı genel olarak fiziksel, sözel ve sosyal, duygusal zorbalık olarak tanımlanır. Son yıllarda teknolojinin gelişimi ve buna bağlı sosyal medya uygulamalarının artması sonucu siber zorbalık olarak adlandırılan yeni bir başlık oluşmaktadır. Fiziksel zorbalık, temelde fiziksel olan kuvvetli olan kişinin karşısındakine vurması, itmesi, yumruk atması, tükürmesi, kişisel eşyalarını izinsiz kullanması gibi fiziksel davranışlarda bulunmasıdır. Bu tür zorbalık kişinin kişisel alanına izinsiz girmesi olduğu için bu bir taciz olarak görülebilmektedir. Akran zorbalığının en çok görülen türü olan sözel zorbalık kişiye isim takma, dalga geçme, onurunu zedeleyecek sözler söyleme, küçük düşürücü sözler, hakaret etmek, kişi hakkında dedikodu çıkarmak veya yaymak, tehdit etmek ve küfür etmek olarak örneklendirilebilir. Duygusal zorbalık olarak da adlandırılan sosyal zorbalık, kişinin itibarına ya da kişiler arası ilişkilerine zarar verme amacı taşıyan davranışlar olarak nitelendirilir.
Birini bilerek dışlamak, diğer yaşıtlarını onunla arkadaşlık kurmamaları konusunda tehdit etmek, birini toplum içinde küçük düşürmek sosyal zorbalık olarak kabul edilir. Fiziksel gücünden ağır işler vermek, toplu yapılan faaliyetlere dahil etmemek, konuşmamak, yardım etmemek, yalnız bırakmak sosyal zorbalık başlığında yer almaktadır. Zorbalık türleri içerisinde en yenisi olan siber zorbalık, teknolojik gelişmelerden etkilenerek gelişen sosyal medya uygulamalarında yaygın olarak görülmektedir. Siber zorbalık kötü, rahatsız edici ve hakaret içeren ifadeler bulunan yorumlar ya da gönderiler, iftira içeren paylaşımlar, fotoğraflardaki fiziksel özellikler üzerinden yapılan küçümseyici ve kaba yorumlar yer alabilir. Siber zorbalar kimi zaman kişinin bilgilerini ve fotoğraflarını izinsiz olarak paylaşmakla tehdit edebilir.
Zorba, özellikle fiziksel ya da psikolojik bakımdan dezavantajlı gördüğü akranlarına kasıtlı ve sürekli olarak rahatsızlık veren, başkaları üzerinde bu yolla güç ve etki sahibi olma yaklaşımını benimsemiş çocuk, genç ya da yetişkini. Kurban, belirli bir kişi ya da grubun zarar verme kastı taşıyan söz ve eylemlerine sürekli olarak maruz kalan çocuk, genç ya da yetişkini. Zorban kurban, hem zorba hem mağdur özellikleri taşıyan bir grubun ya da kişinin zorbalığına maruz kalırken kendisi de başka bir kişiye zorbalıkta bulunan çocuk, genç ya da yetişkini. Dışarıda kalanlar, izleyiciler, sistematik saldırılara tanıklık eden akranlar. Ne zorbalık yapar, ne de zorbalığa uğrarlar. Zorba, güçlü olan değildir. Güç arayışındadır ve yetersiz hissetmektedir. Mağdur, güçsüz olan değildir. Yalnız, önemsiz ya da tehlikede hissetmektedir. İzleyici, sorumlu olmayan değildir. Yaşananlara zorbayı destekleyecek nitelikte tepkiler vermenin ya da sessiz kalmanın sorun olmayacağını düşünmektedir. O nedenle lütfen bu tarz davranışlara tanık olduğunuzda veya yaşadığınızda benden, diğer öğretmenlerinizden ve ailenizden yardım isteyin. Unutmayın, bugün başkasına yapılanlar yarın sizin başınıza gelebilir.